Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere weex borsasında başlıkta ve kapakta gördüğünüz gibi çekilebilir ödülün olduğu etkinliği tanıtacağım. Ve aynı zamanda weex borsasında biliyorsunuz çok güzel vadeli işlemler bonusu var arkadaşlar. Birçok kişi de bu vadeli işlem bonuslarını alarak güzel kazançlar elde ettiler. Bunların da nasıl alacağınızı detaylarını sizlere göstermiş olacağım. Adımları sırasıyla anlatacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de bir beğeni atarsanız ve kanalımızı takip etmeyen arkadaşlar takip ederse çok çok memnun olurum. Arkadaşlar bu etkinliğe katılabilmeniz için bir hesabınızın olması gerekiyor. Videonun açıklama kısmında link var. O linke tıklayınca şöyle bir ekran karşılayacak. Bu ekrana geldiğiniz zaman arkadaşlar mail adresinize referral kodu otomatik geliyor ve sign up'a basıyorsunuz. Daha sonrasında sevgili arkadaşlarım weex'in mobil uygulamasını Android'de ve iOS'ta da indirebiliyorsunuz ve kimlik doğrulama işlemlerini yapacaksınız. Ben şimdi burada arkadaşlar sizler bunları yaparken şunu söylemek istiyorum. Burada birçok arkadaşımız spam yaptığı için hesapları riskli görünüyor. Ee, geçenlerde bir form açmıştık risk hesaplar için. yüz seksen kişinin hesabını riskten çıkarttık, ödüllerini aldılar. Welcome bonuslarının tamamını aldılar ama tutup da ailenizden herkese hesap açarsanız aynı I P'den, telefondan hepiniz banlanırsınız. Buna dikkat edin arkadaşlar. E çünkü bu borsaların bir algoritması var. Aynı I P'den giriyorsunuz, aynı cihazdan giriyorsunuz. Hepiniz spam'a yani, e, kara listeye ekleniyorsunuz. Daha sonra bu ödülleri alamıyorsunuz ve bizi suçluyorsunuz. Lütfen spam yapmayın arkadaşlar. Aç gözlü olmayın. Defalarca uyardık. Aç gözlü olduğunuz zaman borsalar e, kurallarını daha da katılaştırıyor. Yapmanız gereken herkes bireysel bu işlemleri yapacak arkadaşlar. Hesabınızı açtınız, kimliğinizi doğruladınız arkadaşlar. Sizleri öncelikle e, weex the Moon arkadaşlar otuz bin dolarlık bir welcome bonus var ama sizin burada alacağınız yüz yirmi yüz otuz dolarlık bir bonus. Ben gördüğünüz gibi almıştım. Hemen sizlere e, o sayfayı göstermek istiyorum. Nasıl alacaksınız? Şimdi arkadaşlar yeni kullanıcılara e, üye olduğu için referans linkinden beş dolar ve kimliğini doğruladığı için beş dolar, toplamda on dolar vadeli işlem bonusunu alıyor ve cebine koyuyor arkadaşlar. Daha sonra e, vadeli işlemlere para transferi yapan arkadaşlarım için e, ödüller var. iki yüz dolar yatırıp bunu vadeli işlemlere aktaranlara ve üç gün tutanlara arkadaşlar yüz dolar vadeli işlem bonusu veriyor. Eğer ki bu tutarı bin dolara çıkarırsanız, bin dolar aktarırsanız, yani bir herhangi bir işlem yapmadan sadece bin dolar yatırıp bunu vadeli işlemlere aktarırsanız yüz dolar da buradan veriyor. Yani siz bin dolar yatırıp üç gün tuttuğunuz zaman toplamda iki yüz dolar vadeli işlem bonusu alıyorsunuz ve herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmadan.
Bu ödüller geldikten sonra bu vadeli işlemlerle işlem açıp arkadaşlar karınızı çekebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, çok çok kolay, çok çok güzel bir etkinlik. Şu anda Türkiye'de herkes bunu yapıyor. Parası olan olmayan herkes bunları yapıyor arkadaşlar. Ve burada da e, vadeli işlemlerde trading işlemleri yapan arkadaşlarıma e, bu ödülleri veriyorlar. beş bin dolar yapan beş dolar, on bin dolar yapan on, yani siz toplam on beş bin dolar yaparsanız on beş bin dolar, on beş dolarlık bir vadeli işlem bonusu daha alıyorsunuz. Tabii ki bu daha fazla oluyor. elli bin dolar yapan on dolar daha alıyor. yüz bin dolar yapan on beş dolar daha alıyor gibi gidiyor. Ben bu linkleri de bırakacağım arkadaşlar. En basitinde üyelik açan bir kişi on dolar buradan alıyor arkadaşlar. Eğer ki bin dolar parası varsa buraya bin dolar yatırdığı zaman iki üç gün tutarsa iki yüz dolar vadeli işlem de buradan oluyor. Tabii ki buradaki işlem hacimleri insanların gözüne büyüyor ama burada biz vadeli işlemlerde yaptığımız için arkadaşlar burada yirmi saniye otuz saniyede buradaki hacimler yapılıyor. Bilginiz olsun. Şimdi en önemli nokta arkadaşlar, e, weex'in yeni bir airdrop etkinliği var. E, weex'in kendi ana sayfasında da bu mevcut arkadaşlar. Rewards Hub bölümünden ulaşabiliyorsunuz bu Hot Token airdrop kısmında arkadaşlar. Artık bunlar gelecek. Şartları da çok kolay. Zaten sizler vadeli işlem bonuslarını alırken aslında buradaki ödüllerden de faydalanabiliyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar prompt var şu anda. İlk önce Register Now'a basıyorsunuz arkadaşlarım. Register Now'a basmadan buradaki işlemleri yapmıyorsunuz. Üyeliğinizi açtınız, kimliğinizi doğruladıktan sonra yüz dolar yatırdığınız için arkadaşlar sizler on beş adet prompt kazanıyorsunuz. Peki bu prompt ne kadar? Hemen gelelim. Spot'a geliyorum. Bir prompt ne kadar arkadaşlar? Şu anda bir prompt elli sent arkadaşlar. Yani yüz dolar yatırdığın için yedi buçuk dolar değerinde prompt cebinde. Daha sonra diyor ki yüz dolar değerinde promptta işlem hacmi yaparsan diyor ben sana otuz dolarlık şey otuz adet daha prompt veriyorum diyor. Yani on beş dolar daha veriyor. yüz dolar yatırdın. yüz dolarlık da hacim yaptın. Toplamda kırk beş adet prompt aldın. yirmi iki buçuk dolar. Ve diyor ki herhangi bir paritede ne yaparsan, hangi işlemde yaparsan yap, on bin dolarlık işlem hacmi yaparsan altmış prompt, yüz bin dolarlık yaparsan da doksan prompt daha veriyorum diyor. Yani sen Bitcoin'e gidip on bin dolarlık hacim yaparsan altmış prompt, yani otuz dolar daha kazanıyorsun. otuz buradan aldın, on beş buradan aldın, kırk beş, yedi buçuk da buradan aldın, elli iki buçuk dolarlık bir kazanç. Tabii ki yüz bin dolar yapan arkadaşlarımız da olacak. Bunu da alıyor arkadaşlar. Ee, ben yapan arkadaşlarım olacağını düşünüyorum. yüz bin dolar yapıp hem bunu hem bunu alacak arkadaşlarım olduğunu düşünüyorum. Ve hepsini yapanlar da yirmi sekiz bin adet prompttan, e, pay alacak arkadaşlar. Burada işte şartlar yeni üye olmak, e, K Y C işlemlerini tamamlamak ve bu paraya yatırdığınız yüz dolar arkadaşlar etkinlik süresi zaten dört gün. Bu dört gün içerisinde burada tutmak olacak. Her şeyden önemlisi de Register Now tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Buraya basacaksınız. Unutmayın yani.
Bunları tamamladıktan sonra da arkadaşlar ödüller etkinlik bitiminden sonra on üç gün içerisinde diyor ama on üç güne kadar kalmıyor. Hani siz bunu yaptınız, promptun değeri otuz sente düştü. Yani elli dolar değil yirmi beş dolar kazanırsınız. Çünkü cebinizden yani çok yüksek bir miktarda para çıkmıyor. Sadece burada yüz dolar olan adam sadece şurada yüz dolarlık işlem hacmi yapsa bile dünyanın parasını kazanıyor arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Yine sorularınız olursa sorabilirsiniz. Etkinlikler devam ediyor. Ben geldikçe sizlerle paylaşacağım. Ee, bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.